Evet, işte böyle. Evimiz gayet geniş bahçesi olan iki katlı, nezih, ferah bir evdir yani. Siz arkadaşların kusuruna bakmayın. Kendileri kürek sporuna gönül vermiş milli kürekçi arkadaşlardır. Fazla ayaza kalınca böyle kafaları bulanıyor bazen. Evet, ne diyorduk? Evde yirmi dört saat sıcak su var, aralıksız. Hatta lafı bile var. Libido yükseliyorum demez. <laughs> Yani insanın ne zaman sıcak suya ihtiyacı olduğu hiç belli olmaz. <laughs> Ve evin bilumum köşelerinde gömmeli banyo, gömmeli dolap, gömmeli ikiz yatak ve fanteziye bağlı olarak açılır kapanır mutfak masası bulunmaktadır. Ve evin en önemli özelliği, ev Lebi Derya, Normandiya manzaralı.
Normandiya manzarası nasıl oluyor?
Hele siz eve yerleşin, ben anlatacağım size Normandiya'nın kaç bucak olduğunu, hem de uygulamalı.
Yok, bu evi biz kendimiz için bakmıyoruz.
Ösküz mü? Anlayamadım.
Ee, yani benim erkek kardeşimle annem burada kalacaklar. Kardeşim bu sene üniversiteyi kazandı da işte onun okulu bu tarafta, bizim ev karşıda. Hani ona fazla git gel olmasın.
Anlıyorum hayatım, hay Allah ya. <laughs> Şu anda çok kötü bir son dakika gelişmesine göre maalesef biz evin üst tarafını kiralamaktan vazgeçtik, üzgünüm yani.
Ama nasıl yani?
Gerçekten. Sen ve senin gibi İstanbul'un dört köşesine dağılmış barbiser eküllerin dururken benim evi annene ve kazmasal erkek kardeşine kiralayacağım mı düşünüyorsun? Gerçekten. Lan internete ve gazeteye verdiğim ilanlarda özellikle belirttim. Bayana ve bayanlara kiralık müstakil daire diye. Hala anasına danasına ev bakıyorlar ya. İnanamıyorum. Geliyorlar, umutlandırıyorlar, sonra da basıp gidiyorlar, duygularımla oynuyorlar yani.
Aa, <laughs> spor. Bak bizimkinin duyguları varmış. Vallahi şoke oldum şu anda.
Şoke mi oldum? İstiyorsan küreği ağzına geçireyim, seni olduğun şokeden çıkartayım. Ne dersin Sündüzcüğüm?
Abicim kızların bir kabahati yok ki. Kızların annesi de bayan. Sen ilanı yirmi beş yaş altı bayan ve bayanlar diye verecektin. Orada hata yaptın.
Doğru söylüyorsun lan Şipo. İlk defa insani bir fikir çıktı şu çemçük dudaklarının arasından. Bravo.
Sapıksal demek istiyorsun yani.
Sündüzcüğüm, sabah sabah benim elime küreye bulaştırma. Lan gidin şu internetteki ilanı değiştirin, ben de hemen gazeteyi arayacağım. Bari yarınki ilan düzgün çıksın.
Ha oldu olacak bir de kızların vücut ölçüsü kriterlerini yazalım, tam olsun.
Lan oğlum bak lan!
Doğru fikir lan. Evet evet. Şöyle yazın bak. bir yetmişin altında altmış kilonun üstünde kıza verecek evimiz yok diye dipnot düşün ilanın altına. Çok güzel.
Tamam, bir yetmiş altı tamam.
Öyle değil lan mal. Anlat sen bunu, anlat.
Tamam şey dur dur bak bir yetmişin altı.
Beyler sallanmayın bak, sallanmayın. Geç kalıyoruz işe. Ondan sonra Burcu iş tatava yapıyor yine.
Tamam.
Hadi hadi.
bir yetmiş altı tamam.
Ay ne bileyim ben.
Evet. Alt katta çok geniş ve ferah bir salonumuz. Onun üstünde üç tane yatak odamız var. Bir de bodrum katımız var ama orayı kiraya vermiyoruz. Ben yaşıyorum orada. Evet. Yok sizi rahatsız etmem, merak etmeyin. Zaten ben giriş çıkışlarda da salon kapısını kullanmıyorum. Pek karşılaşmayız yani. <laughs> Evet evet. Bodrum kapının özel giriş çıkış tüneli var. Normandiya tüneli. Evet. Ha, hazır Normandiya demişken siz ve diğer uçuş hostesi meslektaşınız kaç yaşındasınız acaba? yirmi dokuz. Olsun, olsun. Bizim için tam sınırda sayılırsınız. Efendim? Ha. Yo tabii, nişanlarınızın ara sıra gelip sizi ziyaret etmesine bir problem yok bizim adımıza. Yani neden olsun ki? Niye olsun? Alo. Alo. Hanımefendi sesiniz çok hışırtılı geliyor. Yani sizi duyamıyorum. Hatlardan herhalde. Sesiniz gidiyor geliyor. Alo. Arada sırada nişanları onlara ziyarete gelebilir miymiş? Yok artık.
Ulan Yarcan, emlakçılık dünyasında sapıklıklarını alet ettin ya, helal olsun be kardeşim be. Sapıklıkta her gün yeni bir çığır açıyorsun vallahi. Önünde saygıyla eğiliyorum yani.
İyi değil ama orada dur. Hiç bozma, eğilmişine çakayım küreği. Ne yaptınız lan? Değiştirdiniz mi internetteki ilanı?
Hmm, değiştirdik. Dibine de lütfen evi görmek için randevu almadan önce Facebook hesabı isminizi bildirin diye not düştük. Böylece fotoğraflara bakarsın, oradan seçersin adaylarını.
Gel lan buraya. Ah be Sündüz. Sen de keşke benim gibi yüzde yüz safkan, organik sızma bir delikanlı olabilseydin. Sendeki bu yaratıcı zeka, bendeki karizmayla birleşseydi var ya. <laughs> Barbie'leri damperli kamyonla yağardık kapının önüne. Damperli kamyonla. Ama gel gör ki Allah'ım bana partner olarak bu süpo dallamasını verdi. Ve bu süpoya rağmen skorda var ya, bu derecelerdeyim ya. <laughs> Gerçekten elleri öpülesi, omuzlarda taşınası, gıpta manyağı edilesi bir adamım yani. <laughs> Vallahi.
Ha, yemin et. Dalıyorum o zaman.
Durduğun kabahat süpocuğum.
Ay, ay durun, ay dur, ay dur, ay ne yap? Dur, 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 ayrıl, ayrıl, ayrıl bakayım. Ay dur, şşt, ay dur, dur. Yapmayın, ayrıl, ayrıl, ayrıl. Getir kulakları, getir kulakları. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bana hala vuruyor.
Aman bırak. Al götür şunu. Al götür şunu.
Dur. Ya saçımı bozacaksınız ya!
Yarcan. Yarcan bana bak, bana bak, bana bak. Sen şimdi bu evin üst katını kiraya veriyorsun, tamam. Peki ya abi abla gelip de Erman abiyle barışırsa ne olacak?
Ya oğlum merak etmeyin, o iş tamam. Ablam geri dönmeyecek ya.
O derece yani.
O derece yani.
O derece tabii ki. Çocuklar da Yalova'ya annemin yanına gittiler.
Oh.
Bitti gitti. Bundan sonra bu ev benim. Bu evde istediğim gibi at oynatacağım yani.
Ha, iki gün içinde aşırı dozda sapıklıktan çökerteceğiz evi yani temelden.
Şupo dalıyorum.
Tamam durdun kabahat.
Ay, ay.
Lan lan! Yeter! Sabahtan sinirlendirdin lan beni! Yeter!
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.